Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabiku ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha ke'ardis semâ vel ard uiddet lillezîne âmenû billahi ve rusulih zâlike fadlullahi yu'tihi men yeşâ vallahu zul fadlil azîm. Sadakallahul azîm. Rabbinizden bir mağfirete, Allah'a ve peygamberlerine inananlar için hazırlanmış olup genişliği gökle yerin genişliği kadar olan cennete koşuşun. İşte bu Allah'ın lütfudur ki onu dilediğine verir. Allah büyük bir lütuf sahibidir. Hadid Sûresi 21. ayeti kerime. Tefsiri şöyle: meydanda rakiplerini geçmeye çalışan yarışçılar gibi Allah'ın vaat etmiş olduğu büyük bir mağfirete, istiğfar ve diğer salih ameller gibi sebeplere koşun. Yoksa yalnız amelin kendisi mağfiret kazandırmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duasında Allah'ım senden mağfireti kazandıracak sebepleri dilerim derdi. Yani Allah'ın izniyle sahibini mağfiret ettiren amelleri yapmaya beni muvaffak kılmanı dilerim demektir. Sülemi de şöyle demiştir. Burada mağfiretten maksat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Zira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir mağfiret vesilesidir. Yani Hak Teala buyuruyor ki o peygambere uyma konusunda acele edin. Çünkü rahmet ve bağışlanma sebebidir o peygamber. Bir insana şefaat ederse peygamber, o kimse peygamberin şeriatı yolundan gider. Meşhur şeyhimiz Üftade Kuddise Sirruh da şöyle demiştir. Şüphesiz ki Allah Teala bizi emirler aleminden ruhlar alemine, sonra oradan da cisimler alemine göndermiş ve bizi en güzel kıvamda yaratmış, bizlere cüz'i bir irade vermiştir. Ve şöyle buyurmuştur Allah Teala: eğer bu iradenizi ibadetler, taatlar ve iyilikleri kazanma yönüne sarf ederseniz, sizi cennete koyar, size visali, hakka kavuşmayı ve cemali ilahiyi görmeyi kolaylaştırırım. Ve sonra bu yola olanca gücümüzle koşmamızı emir buyurdu Cenab-ı Hak. Zira dünyanın ömrü kısa olduğu için Allah Teala koşmamızı emretmiştir. Peygamberler ve veliler gittiler. Elbette biz de gideceğiz.
Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın yolunda koşmamız gerekir ki tembellik ve ihmalkarlık ederek yüksek derecelere ulaşma fırsatını kaçırmayalım. Koşmanın yolu tabiat mertebesinde ilahi emirlere uymak ve yasaklarından kaçınmaktır. Nefis mertebesinde kibir, riya, kendini beğenme, başkasından üstün görme, asabi olma, haset, mal ve mevki sevgisi gibi kötü huylardan arınmaktır. Tevazu, ihlas, yumuşak huyluluk, sabırlı olmak, kaderine razı ve teslim olmak, aşk, irade ve benzeri iyi huylarla nefsi bezemektir. Nuh mertebesine gelince ilahi marifeti elde etmek, Allah Teala'yı yakinen bilmektir. Sır mertebesinde ise Allah'tan başka her şeyi terk etmektir. Yani insan hangi halde, tasavvufi manada, hangi makamda olursa olsun koşmak mecburiyetindedir. Her halin, her makamın koşulacak bir alanı vardır. Ve Mesnevi'de de şöyle der: İster hızlı davransın, isterse ağır, arayan sonunda mutlaka matlubunu, aradığını bulur. Rabbim hak yolunda güzel koşmayı bizlere nasip eylesin.